Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün nişan videosu çekiyorum. Bugünden itibaren 3 gün sonra ablamın nişanı var. Ben 3 gün önceden kamerayı açtım. Bana kalsa 5 gün önceden falan açacaktım ama bir türlü şey yapamadım. Kişiyi yaparken falan da video çekmek istiyordum ama olmadı. Bugüne kısmetmiş. Şimdi bugün günlerden çarşamba. Pazar günü ablamın nişanı var. Nişan öncesi hazırlıkları, nişan serüvenini falan sizlere böyle çekmek istedim. Umarım çekebilirim. Yani şu an videoyu izliyorsanız çekebilmişimdir. Çünkü koşturmaktan falan kamerayı ne kadar elime alabilirim? Telefonu ne kadar elime alabilirim? Çünkü hem kamera hem telefon olarak gitmem gerekiyor. Kamerayla salonda böyle erken gidip fotoğraflar falan çekeceğiz. Oraları belki size paylaşabilirim. Yani hem kamera hem telefon olarak gideceğiz inşallah. Görüntü kalitesinde o yüzden sürekli değişme de olabilir. Şu an kameradayız. Şimdi size aldıklarımı göstereyim istiyorum. Yani aldıklarım derken sipariş ettiğim takılarım gelmiş. Elbisemi göstermeyeceğim, sonra göstereceğim. Çok tatlı bir tane elbise aldım şu an. Burada asılı duruyor. Takı almıştım. Onlar gelmiş. Onlara bakalım istiyorum. Kargoyu annemler açmış çünkü çok meraklılar kendileri. Elbiseme şöyle gümüş bir küpe, bileklik ve kolye aldım. 3 gün sonra ama benim takılarım yeni geldi yani. Yani ben biraz geç sipariş ettim. Ay kız şey mi renkleri? Aa dolaştı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh. Şöyle aslında hani birazcık daha atıyorum ikili falan istiyordum ama bir bunu bulabildim. Doğru düzgün bunu bulabildim. Dışarı çıkıp da bakma şansım olmadı, gidemedim. İstesem giderdim ama gidemedim, üşendim. Küpem o şekilde. Bu kolyem, ay biraz şey mi ya? Kısa mı? Şöyle bir kolyem var. Sanırım birazcık böyle boyunda duracak ama sıkıntı olmaz <laughs> diye düşünüyorum. Yoksa elbise üstüne. Neyse ben bunları bir deneyeyim mi? Yani nasıl durabilir? Şurada duruyor. Okey, güzel, fena değil. Yeri fena değil, güzel. Bu da bilekliğim. Bileklik takar mıyım bilmiyorum. Aslında Pandora'm var gümüş ama ablam Pandora'yı takma dedi. O yüzden bir de aynı setin şeyini aldım, bilekliğini. Normalde ben bir tane üçlü set beğenmiştim. 200 küsür liraydı. Sonrasında ben alana kadar 400 lira oldu. Ben neyi almak istersen fiyatı yükseliyor. Bir ara bir ayakkabıyı favorilerime ekledim. O gün almadım. 300 küsür liraydı. Sonra ayakkabı oldu sana 700 lira. Bu da böyle. Yüzüm zaten uyuyor falan. Böyle üçlü bir küpe takı seti aldım. Daha sonra bugün şöyle bir şey almışlar. Hediyelikleri koymak için şöyle bir tepsi. Bunu da böyle sunacağız. Ay, ayaklı bir tepsi falan. Ah!
Ha, böyle ayaklı bir tepsi. Süslerimiz böyle. Anahtarlık yaptırmayı tercih ettik. Magnet istemedik. Çünkü bizim, yani bizim derken ya mantıken kimsenin adının duvarda işine, yani şeyde buzdolabında işine falan mantığını bir anlamadığım için şöyle süsler yaptırdık. Bu şekilde koyup servis etmek için. Takıda bunu tutulacak. Ben mi tutarım bilmiyorum. İğneliği tutacağız falan. Neyse, İpek bana yardımcı olacak bu arada. İpek'i biliyorsunuzdur videolarımı izliyorsanız. O dedi ki Çiçem ben sana video çekerim dedi. Böyle tutar çekerim dedi. Bakalım İpek de bana yardım edecek. Bu şekilde bir video çıkartacağız inşallah. Şimdilik bu kadardı. Devamında görüşürüz.
Günaydın. Videonun ortasına günaydın diye girdim. Şu an saat 7:43. Çok uykum var. Aslında çok da uykum yok ama biraz sersem gibiyim. Şimdi kuaföre geçeceğiz. Saat 8 gibi randevumuz var. Gelin hanım geliyor. Gelmedi. Şimdi hızlıca bir hazırlanacağım. Küçük bir şeyler atıştırıp kuaföre geçeceğim. Kuaförde size çekmeye çalışırım. Bakalım, planımız kuaförden çıkıp ufak bir dışarıda dış çekim yapmak. Havanın durumunu hiç bilmiyorum, hiç bakmadım. Sonrasında da salona geçip organizasyonla birlikte bir fotoğraf falan çekmek istiyoruz. Bakacağız. Neyse, hiç heyecan yok ama bende. <laughs> Öyle, ben şimdi hazırlanayım hemen. Daha sonra tekrardan görüşürüz.
Şimdi kuaföre geçiyoruz ama hava o kadar bozuk ki büyük ihtimal dışarıda çekim yapmaya gidemeyeceğiz. Şöyle 3 kilo elbiseyle, ne 3 kilosu 10 kilo elbiseyle gitmeye çalışıyoruz. Hava gerçekten buz gibi. Açık gibi görünüyor ama hava bayağı bozuk. Ve yağmur yağmış. Yerler ıslak, benim elbisem uzun yere değiyor falan. İşimiz zor. Şimdi elbiseye yardım edeyim, zor taşıyor.
Ona benzer bir şey yaptık da onun aynısı değil.
Arkan dön abi.
Alalım lütfen. Evet. Gelinle damadı alkışlarınızla. Hadi nerede alkışlar? Hadi. Islıklar. Evet. Şimdi bu güzel dansımızı çiftlere davet ediyorum. Buyurun.
Dans müziğine bak. Dans müziğine bak. Siz geçin de ben sizi çekeyim mi?
Ya bu ışık yüzümüze vurmuş ya, benim bir şey olmamış.
Oğlum şurada oturduklarımız güzel çıkmış. Onu ben paylaşacağım.
Seni de şöyle ablanın yanına alayım. Havalar 1550. Evet, alkışlayan gruptan rica ediyorum. Bir 10 kişi gelebilir mi gelin hanımın yanına? Yani gelin sizin, damat sizin. Ben dışarıdan biriyim. Eğlencemiz çok renksiz, hareketsiz geçiyor. O yüzden biraz kalabalık olun çünkü az bir zaman.